Peki bu haftanın önemli karşılaşmalarından birinin aktörü Yukatel Kayserispor'a bakacağız. Sonlarda Fenerbahçe maçı hazırlıklarına devam ediyor efendim. İç sahada ikide iki yapan Sarı Kırmızılılar İstanbul deplasmanından da puan ya da puanlarla ayrılmak istiyor.
Zor bir maç olacağının farkındayız ama biz de artık e, deplasmandan bir şeyler getirmek istiyoruz. E, en sonunda bence e, en iyi oyunumuzu oynadık bu hafta. E, bunu geliştirmek istiyoruz. Üzerine koymak istiyoruz. Oyuncularımızla da bunu konuştuk. Artık bu oyundan sonra geri adım atamayız. Bunu ne kadar daha iyi hale getirebiliriz, onun planlarını yapıyoruz. iki üç tane farklı oyun oynamaya e, çalışacağız bundan sonra. E, zaten sezon başında bunu söylemiştik. Giresun maçında diziliş farkını da gösterdik. Bu hafta da farklı bir sürprizimiz olabilir. E, rakibin durumuna göre, presine göre, yaptığı baskıya göre ve aldığı pozisyona göre e, bir oyun planı belirleyip e, hafta sonu maçına hazır hale gelmeye çalışacağız.
To to change our system than year this year.
Zor bir maça çıkacağımızı biliyoruz. Hocamızın yaptığı yeni oyun ve yeni bir sistem üzerinde duruyor ve ona göre oynuyoruz.
And uh, day by day we, we start on this the coach.
Bu sistemde ve hocanın oynattığı düzende başarılı olacağıma inanıyorum.
I think uh, every week we, we need to uh, day by day, day by day to to
Giresun maçı ayrı bir taktik anlayışı vardı. Şimdiki oyunda hocamızın vereceği taktiklerle maçı kazanacağız. Zor bir maç olacak ama kazanıp puan ya da puanları hanemize kazandırmak istiyoruz.
Ee, İlk başta Giresun maçında çok iyi oynadık. Hocanın istediklerini yaptık. Ee, sisteme alışıyoruz. Ee, bunu devam ettirmeye bakacağız. İşte inşallah bu hafta Fener maçında da aynı sistemle, aynı güvenle e, puanları alacağımıza inanıyorum. Harbiden inanıyorum. Bu oyunla her takımdan kazanabiliriz. Yeter ki hocanın istediklerini yapak ve birbirimize inanak. Tabii her maç pozisyon geldiğinde onu kurtarmaya çalışıyorum. Ee, Allah'ıma çok şükür şimdiye kadar iyi gidiyor. İnşallah bunu devam ettireceğim. Çalışıyorum her gün daha iyisi için.